Merhaba, hoş geldin. Nasılsın? Seninle birlikte Hız Yayınları 6. Sınıf Matematik Soru Bankası'nı çözmeye, öğrenmeye, gelişmeye devam ediyoruz. Hazırsan hemen başlayalım. Bir okulun duvarına 10 Kasım Atatürk'ü anma günü için eşit uzunluktaki iki ip gergin biçimde asılıyor. Şekilde de gözlemliyoruz. Ardından bu iki ipe eşkenar üçgen şeklindeki bayraklar köşeleri birbiriyle çakışacak ve ipin uçlarında boşluk kalmayacak biçimde aşağıdaki gibi asılıyor. Tamam. Burada eşkenar üçgen olması önemli. Neden önemli eşkenar üçgen olması? Çünkü eşkenar üçgen olursa kenar uzunlukları eşit uzunlukta oluyordu. Tamam. O zaman devam edelim. Bir ve ikinci ipe asılan bayraklar kendi içlerinde özdeş olup birer kenarlarının uzunlukları şekilde verilmiştir. Şimdi orada önemli bir şey daha vardı. Onun da altını çizeceğim. Bunlar eşit uzunlukta iki ip. Yani hem üstteki iple, yani birinci iple ikinci ipin uzunlukları birbirine eşit. Tamam. Şimdi buna göre bu iplerden birinin birim cinsinden uzunluğu aşağıdakilerden hangisi olabilir denilmiş. Burada biz 2 birim 2 birim olacak şekilde de yapabiliyoruz bu dizme işlemini. Aynı ipe 2, 4, 6, 8, 10, 12 diye böyle devam eder gider. Yani 2'nin katları oluyor değil mi? Burada da 3'ün katları şeklinde 3, 6, 9, 12 şeklinde gider. O zaman eşit uzunlukta olacağı için ipler hem 2'nin hem 3'ün ortak katı olmasını istiyorum. Peki nasıl olacak hocam hem 2'nin hem 3'ün ortak katı? Şimdi 2'nin katlarını yazıyorum. 2, 4, 6, 8, 10, 12 diye devam eder gider. 3'ün katlarını yazıyorum. 3'ün katlarını yazarsam 3, 6, 9, 12, 15, 18 diye devam eder gider. Tamam. Şimdi burada öncelikle 6'da bir ortak kat yakaladım. Tamam. Sonra bir de nerede yakaladım? 12'de yakaladım. Şimdi burada tabi bunlar şıklarda yok. Ne olabilir? O bulduğum aslında en küçük ortak kat 6 idi ya. Bak 6'nın ilk katı 12 oldu mu? Oldu. 6'nın 3 katı 18 de olur. 6'nın 4 katı işte 24 de olur. O zaman burada 6'nın 7 katından 42 birim olabilir. Doğru cevap burada A seçeneği olmalıdır. Bir market görevlisi altılı ve sekizli yumurta paketlerini bir rafa aşağıdaki gibi uç uca iki sıra halinde dizmeye başlamıştır. Tamam.
Birinci sırada 6, 6, 6 diye gidiyor. Yani 6'nın katları. İkinci sırada 8, 8 diye gidiyor. 8'in katları. Daha sonra bu görevli paketleri benzer şekilde dizmeye devam ettiğinde rafın tamamen dolduğunu ve her bir sıradaki toplam yumurta sayısının 50'den az olduğunu görüyor. Buna göre bu rafa sonradan eklenen paketlerdeki toplam yumurta sayısı en fazla kaçtır denilmiş. Şimdi bir kere bir sıradaki, yani bu gerçekten önemli, bir sıradaki toplam yumurta sayısı 50'den az olacak. Yani ve burada hani en fazla yumurta sayısına da ulaşmak istiyorum. Yani iki tane şart var ve sonradan eklenen yumurta sayısını bulmam gerekiyor. Tamam. Öncelikle ben burada kaç tane olabilir bir sırada onu bulayım. 50'den az ama ne olabilir? Şimdi 6'nın katlarını yazacağım. 6'nın bir katı 6, 6'nın 2 katı 12, 6'nın 3 katı 18, 6'nın 4 katı 24, 6'nın 5 katı 30. Yetmezse yazarız tekrar. Devam edelim 8'in katıyla. 8'in 1 katı 8, 8'in 2 katı 16, 8'in 3 katı 24, 8'in 4 katı 32, 8'in 5 katı 40. Bak yetti. Yani böyle devam eder gider ancak bu kadar yetti. Çünkü ortak katı direkt yakaladık. Ne olacak? 24. Yalnız şimdi hani 24'ü direkt alamazsın burada. Neden? Onu da söyleyeyim. Çünkü 50'den az ve en fazla olmasını istediği için 24'ün 2 katı 48 ya. Bak orada 48 olması gerektiğini görmeni istiyor aslında. Şimdi 24 çarpı 2'den o zaman her bir sırada 48 tane yumurta vardır. Tamam mı? Bir sıradaki. Şimdi sonradan eklenen dediği için birinci sırada öncelikle kaç tane var? Şuraya baktığımda burada şu an 6 kere 3'ten 18 tane var. Tamam. İkinci sıraya baktığımda da 8 kere 2'den 16 tane var. O zaman hocam 48'den 18'i çıkarsam birinci sırada sonradan ekleneni bulmuş olurum. Bu da ne yapıyor? 30. İkinci sırada da 48'den 16'yı çıkarsam ne kadar eklendiğini bulacağım o zaman. 8'den 6 çıktı 2, 4'ten 1 çıktı 3, 32. İkisinin toplamı ne yapacak? 30 artı 32'den 62 yapacak. Sonradan eklenen yumurta sayısı en fazla 62'dir. Doğru cevap C seçeneğidir. Aşağıda taban ayrıtının uzunluğu verilen kare prizma biçimindeki pedallı bir çöp kutusunun kapalı ve açık hali gösterilmiştir. Tamam. Şimdi çöp kutusunun kapalı haldeki yüksekliği taban ayrıtının uzunluğunun 2 katından kısadır. Bu ne demek? 12'nin 2 katı 24. 24'ten kısa olacak demek. Tamam. Yani şurası 24'ten küçük. Böyle hatta not yazabiliriz. 24'ten küçük. Peki bunu yazdım.
Sonra diyor ki bana kutunun açık ve kapalı haldeki santimetre cinsinden yüksekliklerinin ortak doğal sayı bölenlerinin en büyüğü 4'tür. Tamam, ortak bölenlerinin en büyüğü 4'müş. Buna göre çöp kutusunun açık halinin yüksekliği en fazla kaç santimetredir denilmiş. Şimdi burada açık halinin o yüksekliği soru işaretiyle belirtilmiş, ne olduğunu bilmiyoruz. Burada eğer mesela hani en büyük de dedi ya, 34'ü düşünsem mesela A seçeneğinde. Olmaz. Neden? Çünkü burada en büyük ortak bölenin 4 olması gerektiğini söylüyor. 34 4'e bölünmüyor ki. 32 olur mu? Şimdi 32'yi denersem o zaman şöyle bir şey olacak. 32'den 12'yi çıkarırsam, çünkü hani bu uzunlukla şu uzunluk aynı. Burasını ben bulabilmem için 32'den 12'yi çıkardığımda geri kalan şu uzunluğun 20 olduğunu görürüm. Tamam hocam. O zaman 20 ile gerçekten 32'nin en o verilen ortak böleni hani en büyüğü 4 olacak diyor ya. Bakalım öyle oluyor mu? Mesela 20'nin bölenlerini yazayım. 1 çarpı 20 20, 2 çarpı 10 20, 3 yok. 4 çarpı 5 20. 32'ninkini yazayım. 1 çarpı 32 32, 2 çarpı 16 32, 3 yok. 4 çarpı 8 32. Gerçekten ne oluyor? En büyük bak ortak böleni 4 oluyor. Tamam mı? 1 var, 2 var, 4 var. En büyüğü 4 oldu mu? Oldu. O zaman B seçeneği doğru cevaptır diyebilirim. Bu arada 24'ten küçük dediğinde hemen aslında hani ya bu hocam burada şıktan gittiğiniz gibi diyebilirsin belki. 24'ten küçük dediğinde ne var mesela? 23 var değil mi? 22 var, 21 var, 20 var. Direkt 20'yi kullanmam mantıklı. En fazla dediği için bile. Hani 20'yi kullanırsan sen orada o zaman ne olacak? Diğeri 20'ye 12 eklersen yani şurasını 20 kabul ettiğinde zaten 20'ye 12 de şuradan geliyor ya bak. Şu taban ayrıtı 12. O zaman burası 12 ise burası da 12. O zaman 20 artı 12'den burasının 32 olduğunu söylersek ve 20 ile 32'nin de en büyük ortak böleninin 4 olduğunu görmüş oluruz. Türkiye'deki K harfi ile başlayan illerin plaka numaraları aşağıda gösterilmiştir. Elif'in bu illerden K harfiyle başlayan illerin birinde yaşadığı ve yaşadığı ilin harf sayısıyla plaka numarasının aralarında asal olduğu bilinmektedir. Şimdi aralarında asal olabilmesi için ortak böleni sadece ve sadece 1 olacak. 1 dışında ortak bölen oluyorsa aralarında asal olamaz. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Elif'in yaşayabileceği illerden biri olamaz denilmiş. Şimdi Kayseri'de kaç tane harf var?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane harf var. Peki Kayseri'nin plaka kodu kaç? 38. 7 ile 38 aralarında asal mıdır? Evet, aralarında asaldır. Birden başka ortak bölen yoktur. O yüzden bu olur. Kars'a geldiğimde Kars için bakıyorum. Sayalım harfleri. 1, 2, 3, 4. 4 tane harf var. Kars'ın plaka kodu 36. 4 ve 36 aralarında asal olamaz. Çünkü birden başka 2'ye bölünüyor, 4'e bölünüyor. Yani o yüzden aralarında asallık şartını sağlamadı. Diğerlerine de bakabiliriz bu arada. Kırklareli'ye bakalım. 1, hatta farklı renkle bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane harfli. Peki Kırklareli'nin plaka kodu ne? 39. 10 ve 39 aralarında asaldır. Birden başka ortak böleni yoktur. Kocaeli'ye geldiğimizde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane harf var. Kocaeli'nin plaka kodu 41. 7 ile 41 aralarında asaldır. Birden başka ortak böleni yoktur. Doruk eşit kollu bir terazide oyuncak arabasının kütlesini aşağıdaki gibi iki farklı şekilde ölçüyor. Doruk sol kefeye oyuncak arabasını, sağ kefeye ise önce şekil 1'deki gibi özdeş kırmızı bilyelerini, sonra da şekil 2'deki gibi özdeş mavi bilyelerini koyuyor. Tamam. Her iki durumda da terazinin dengede olduğunu görüyor. Bir kırmızı bilyenin kütlesi 6 gram. Bir mavi bilyenin kütlesi 9 gram olduğuna göre oyuncak arabanın kütlesi kaç gram olabilir? Şimdi hem 6 gramlık bilyelerle ben bu oyuncak arabanın kütlesini bulabiliyorsam, hem 9 gramlık kütlelerle ben bu oyuncak arabanın kütlesini bulabiliyorsam, o zaman 6 ve 9'un ortak katı olması gerekir. Şimdi yazalım. 6'nın katları 6 kere 1 6, 6 kere 2 12, 6 kere 3 18. Burada kalalım. Gerekirse devam ederiz. Sonra 9'un katlarını yazacağım. 9 kere 1 9, 9 kere 2 18, 9 kere 3 27. Burada kalacağım çünkü ortak katı yakaladım zaten. Ne oluyor ortak kat burada? 18. Tabii bu ortak kat dediğim en küçük ortak kat şu an. Daha bunu devam ettirebilirim. Mesela 18'in 2 katı 36 diyebilirim. 18'in 3 katı, hatta diyelim 18'in 2 katından 36 olabilir. 36 gram olabilir. Ama şıklarda yok. O zaman 18'in 3 katından ne olabilir? 54 gram olabilir. Evet, bu var. Doğru cevap C seçeneği olmalı.
Aşağıda birbirine eş iki kap verilmiştir. Bu kaplarda 18 santimetre ve 15 santimetre yüksekliğe kadar su bulunmaktadır. Kaplara aynı maddeden yapılmış farklı büyüklükte birer cisim atılmıştır. Bu cisimler atıldıktan sonra kapların görünümü aşağıdaki gibi olmuştur. Peki kaplardaki suların santimetre cinsinden yükselme miktarları aralarında asaldır. Bak şimdi. Yükselme miktarları aralarında asal. Bu ne anlama geliyor? Yani ortak bölen sadece 1 olacak. Yükselme miktarı dediği de mesela şimdi 18'den ne kadar yükselmiş aslında 24'e? 6 santim yükselmiş. Yani o zaman şöyle diyebilirim ben. Burada 6 santim yükselmiş. Hatta şuraya yazayım. Buradaki yükselme 6 santimetre. Sonra diyor ki son durumda birinci kaptaki suyun yüksekliği 24 santim olduğuna göre ikinci kaptaki suyun santimetre cinsinden yüksekliği aşağıdakilerden hangisi olabilir denilmiş. Şimdi başlangıçta ikinci kapta 15 vardı. Eğer 30 olursa 30'dan 15'i çıkar. Ne kadar yükselmiş olur? 15 santim. 6 ile 15 aralarında asal mı? Hayır. Yani o yükselme miktarları aralarında asal olacak demişti. Yani sağlamıyor. 33 için bakalım. 33'ten 15'i çıkarırsam 18. Bunlar aralarında asal mı? Yani 18 ile 6 santim aralarında asal değil. Bu da olmadı. 35'ten 15'i çıkarırsam 20. Oldu mu aralarında asal? Olmadı. O zaman çünkü 6 ile 20'nin birden başka ortak böleni var. Mesela 2'ye bölünüyorlar değil mi? O zaman 40'tan 15'i çıkarırsam 10'dan 5 çıktı 5. 3'ten 1 çıktı 2. 25. Yani o zaman burası 40 santimetre olursa yükselme miktarı 25 santimetre olur. Çünkü başlangıçta 15'ti birinci kap. O zaman 6 ile 25 aralarında asal olmuş olur. Neden? Çünkü 6 ve 25'in birden başka ortak böleni yok. Hatta yazayım çarpanlarını. 1 çarpı 6, 2 çarpı 3. 25'in ne? 1 çarpı 25, 5 çarpı 5. İkinci 5'i almıyorsun. Birden başka ortak bölen var mı? Yok. O zaman bunlar aralarında asal olmuş oldu. Doğru cevap D seçeneği olmalıdır. Bir dersin daha burada sonuna geldik. Bir dahaki derslerde görüşünceye kadar kendine çok iyi bak. Hoşça kal.